Hastane Günlükleri ikinci bölüm. Ne diyordu Mevlana? İyileşmek için önce hasta olmak gerekir. Acaba gülmek için de önce ağlamak mı? Umarım öyledir. Çünkü ağlamak bu kapıdan girenlerin yaptığı ilk iş. Ağlamak hastane sakinleri için temel bir ihtiyaç. Ekmek gibi, su gibi. Ancak burada bazı özel kuralları var. Hastaların görebileceği herhangi bir ortamda ağlamaya hiç kimsenin hakkı yok. Sadece kendi hastanızda değil, tüm hastaların. Nedeni malum. Ağlamak için seçilmiş ortak mekan koridor. Koridor hastane için ağlama duvarı işlevi görüyor. Ağlayan kişiye hiç kimse neden ağladığını sormaz ve yadırgamaz da. Bazen o gücü kendinde bulabilen olursa teselli vermeye gelen olur. Eğer yeniyseniz doktor bize üç ay demişti, on bir aydır buradayız bak türünde cümleler duyarsınız. Büyük oranda doğrudur bu cümleler ve muhtemelen tecrübeyle ulaşıldığından karşıdakinin tam da ihtiyacı olan şeylerdir. Bu arada biçilen mühletin aşılma süresinin uzunluğu umutları da o oranda yeşertir. Burada kurulan tüm cümleler içten, temenniler samimi, acılar ortaktır. Hiç kimse diliyle konuşmaz ayrıca. Kelimeler kalpte birleşerek cümle olur. Anlarsınız. Ama bir de bakarsınız gece, sabah size teselli veren kişi içli içli ağlamaktadır koridorda. Artık siz de niye ağlıyorsun diye sormaz ve yadırgamazsınız. İnsan ilk önce şaşırma duygusunu kaybeder burada. Burası hayatın en zor derslerinin en hızlı öğrenildiği yerdir. Üçüncü bölüm. Tam göğüs kafesinizin gönlünüze dar geldiği bir an, yıllar yıllar öncesinden, yollar yollar ötesinden bir selam düşer hissenize bir an. Kalpten bir nasılsınız? Annenizin ismini söylerseniz dualarımda annenize de yer vermek isterim. Dünyanız cennete dönüvermez belki ama bir süreliğine de olsa yürek yangınınıza serin bir su serpilmiş, göğüs kafesiniz biraz genişlemiş olur. İyi insanlar iyi ki varlar diye düşünürsünüz. Nasılsınız sorusunun bendeki karşılığı dilden soruyorsanız iyiyim, kalben soruyorsanız iyi değilim şeklinde bir süredir. Kalben sorulduğunu bildiğim nasılsınızın devamında kırklı yaşları hiç sevmedim. Anne babalarımızın yaşlılığına, artık bizlerin büyük, onların adeta çocuk oluşlarına şahit olmak çok zor diye ekliyor. Haklı. kırk yaş gençliğin sonu, yaşlılığın başı. Gençlik ve yaşlılık arasında bir araf.
Doğan büyümekte, büyüyen çürümekte. Kırk hem büyümekte hem çürümekte. Büyüyenin de çürüyenin de sorumluluğu kırkın üzerinde. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder diyen şair. Soylu Pirinççizade ailesinin değil de sıradan bir köylü ailenin çocuğu olsaydı, Saint Joseph'lerde, Galatasaray liselerinde okuyacağına arpa tarlalarında tırmık çekseydi, ihtimal otuz beş yaşla ilgili değil kırk yaşla ilgili bir şiir yazardı ve henüz yarıda olma gibi bir iyimserliğe sahip olamazdı. Yaş kırk, ne ara geliverdin, bu insanlardan ne istersin, senin Allah belanı versin şeklinde yazardı örneğin. Belki edebi açıdan bir kıymeti olmazdı ama halk arasında dilden dile dolaşacağına hiç kuşkum yok. Geçenlerde kız kardeşim yazmıştı. Daha doğrusu Mevlana'dan alıntı yapmıştım. Garibin hikayesini dinlemek için yine bir garip kulağı gerek. Zira hayata aynı açıdan değil, aynı acıdan bakanlar anlaşabilirler. Dünyanın en kestirme yolu sanırım garibin kulağı ile kalbi arasındadır. Bu nedenle sizi kulağıyla değil, kalbiyle dinler aslında. Burası garipler ülkesi. Ama asla garibin sözlükteki ilk anlamı olan kimsesiz, zavallı anlamında değil. Aile ocağından uzakta, gurbette yaşayan yabancı anlamındaki garip. Garipler ülkesinde herkes birbirine, birbirinin hikayesine aynı acıdan bakar. Hemhal olduğunuzu daha ilk sohbette anlarsınız. Dışarıda insanlar başkalarının acısına sevinebilir. Başkasının başına geldi, ben yırttım diye de düşünebilir. Ama burada asla. Zira bu koridorda herhangi bir odada, herhangi birinin başına gelen acının zamanla sizin de başınıza gelecek olması çok güçlü bir olasılıktır. O nedenle burada acılar ortaktır ve hayata ortak acıdan bakılır. Belki dışarıdakiler için abartılı gelebilir <clears throat> ama bu koridorda herhangi bir odada kimsenin ölmediği, kimsenin acıdan inlemediği, kimsenin gözyaşı dökmediği her gece arefe, sabahı bayram sayılır. Belki bayramlık pijamalarımızı giymeyiz, bayram namazı kılmayız ama herkes kalben sevdiğine bayram sabahı gibi sarılır. Bayram şekeri niyetine de bir nefes sıhhate şükür dağıtılır herkese. Nice bayramlara. Dördüncü bölüm. Dilediğin kadar saksağan vur vurabilirsen ama unutma, bülbülü öldürmek günahtır der meşhur kitabında Harper Lee. Lee'nin bu cümlesini okur okumaz saksağan niye ölüyor, Onu, öldür onu öldürmek niye günah değil diye düşünüyor insan. Elbette saksağanı da öldürmek günahtır. Ama yazar bir şeye dikkat çekmek istiyor ve bülbülü de saksağanı da bir metafor olarak kullanıyor. Bülbülü Öldürmek kitabının tahlilini de Dışarıya tatbikini de size bırakıyorum. Ben size içeriden bahsetmek istiyorum yine. Burada herkes bülbül ya da herkes saksan. Hangisi olduğunun önemi yok. Sadece herkes aynı. Burada tüm farklılıklar, tüm ayrımlar, tüm etiketler buharlaşıyor ve herkes tek bir paydada buluşuyor. İnsan. Etrafta kadın, erkek, zengin, fakir, sağcı, solcu kalmıyor. Herkes gözünüze sadece insan olarak görünüyor. Dışarıda etnik, ideolojik aidiyetleri nedeniyle bir arada olmayı istemediğiniz insanlarla burada rahatlıkla abi kardeş, ata evlat ilişkisi kurabiliyorsunuz. Düşman gibi gördüğünüz insanlarla aynı safta savaşıyorsunuz. Serumuna yardım ediyorsunuz örneğin ya da bir ihtiyacınız var mı diye soruyorsunuz her dışarı çıkışınızda. Yediğiniz içtiğinizden ikram ediyor, size ikram edilenlerden alıyorsunuz. Hijyen icabı aynı sofraya oturamasanız bile aynı şeyler geçiyor kursaklarınızdan. Anlattıklarımı biraz somutlaştırmak istiyorum. Buyurun başlayalım. Yaşlı bir teyze var burada. Bir koridor sohbetinde anlatmıştı hikayesini. Birkaç ay evvel büyük kızını bu koridorda kaybetmiş. Şu odada verdi son nefesini bak diyor. Her gün defalarca o odanın önünden geçmek zorunda ve defalarca aynı acıyı yüreğinde hissetmek. İki tane kızı öksüz bıraktı diye devam ediyor. Orta öğretim çağında torunları. Hastaneye ziyarete geldiklerinde görmüştüm. Her şeye rağmen hayat doluydular. Çocuklukta unutmak, mutlu olmak ne kadar kolay. Teyzenin diğer bir kızı da bu koridorun daimi misafirlerinden. O ara ara gelip gidiyor. Daha çok genç. Bir kızı var onun da. Siz ne zamandan beri gelip gidiyorsunuz diye soruyor, soruyoruz ilk tanışmada. Oho diyor. Ben bile unuttum ne zaman gelmeye başladığımı. Durumuna üzülüyorsunuz bir yandan. Öbür yandan da kendi hesabınıza teselli malzemesi buluyorsunuz bu cevapta. Burada zaman çok kıymetli çünkü. Yıllarca kullandığı ilaçlardan damarları incelmiş ve damar yolu açmak giderek zorlaşmış. Hayatında ilk defa bir insana ayak parm- parmağına yakın bir yerden serum takıldığına onda şahit oluyorum. Ayağını biraz kıpırdatınca serum akmamaya başlıyor ve eziyet yeniden başlıyor. Teyze şu an burada yatmakta olan üçüncü kızının başında bekliyor. O aynı zamanda doğuştan işitme, konuşma ve bedensel engelli, yürüyemiyor. Koridordaki herkes onun durumuna üzülüyor. Dili de söylemiyor ki garibin şuram acıyor desin diye dertleniyor.
Yüzüne bakınca gözünde yaş kalmadığını anlıyorsunuz teyzenin. Beş ömre bedel çileyi tek bir ömre sığdırmış, bu yükle yürümeye, nefes almaya çalışıyor. Pes etmeye de yorulmaya da hakkı yok. Ona ihtiyaç var hala. Emsallerinin hayattan elini eteğini çekip rahatına baktığı bir dönemde o bu hastane koridorunu beklemek zorunda. Her gün ve her gece. Başka dertlerinden de bahsediyor ama bu kadarı yetmez mi? Onun hikayesini dinlemek benim birkaç dakikamı almıştı. Yazmak da öyle. Okumak da sizin birkaç dakikanızı alacak. Ya o? Onun kaç dakikaya ihtiyacı olacak bunca çile için? Bazen de boş yatak kalmadığı için başka bölümlerden buraya sevk edilenler oluyor. Anladığım kadarıyla genelde torpilli hastalar bunlar. Çünkü burası çok temiz tutuluyor. Odalar her hafta mutlaka çamaşır suyuyla yıkanıyor. Gün içinde de sürekli toz alma, paspas, havalandırma. Burada temizlik ve hijyen çok önemli. Dışarıdan buraya sevk edilenler aslında temiz yerde yatsınlar diye gönderiliyor. Onlar bu koridorun durumunu da kendilerinin bu koridora ait olmadığını da biliyor. Bu nedenle onların yüzünde buraya ait olanlara has hüznü görmüyorsunuz. Onlar buradan çıkarken, benim tahminim bu, yeniden doğmuş gibi çıkıyorlar. Burayı görüp buraya ait olmamanın şükrüyle. Bu durum yıllar evvel yaşadığım bir olayı getirdi aklıma. Küçük kızım anne karnındayken çocuk kardiyolojisine sevk edilmişti. Akdeniz Üniversitesi Çocuk Kardiyolojisine ulaşmak için çocuk onkoloji bölümünden geçmek gerekiyordu. Oranın çıkışında şöyle bir şey yazmıştım. Rabbim kulunu sevindirmek isterse eşeğini önce kaybettirir, sonra buldururmuş. Eşeğimizi bulduran Rabbime şükürler olsun. Dertli olduğunu düşünenler çocuk kardiyolojisine, çocuk onkolojisine uğramalı ara sıra. Biz eşeğimizi tekrar kaybettik dostlar. Onu arıyoruz. Siz siz olun, eşeğinize sahip çıkın.